Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız iyiyim ama hava çok sıcak. Sıcak olduğundan dolayı insan bir bunalıyor. Hem de çok sıcak. Esiyor ama sıcak esiyor. Yani anlatamam ama ne yapıyorum? Yine Nurten iş başında, temizliklerimi yapıyorum. Çok sıcaklar olduğunda biz Karslılar, Karslıların çok yün yorganları vardır, gaz tükleri vardır. Onları yıkadıklarımızı yıkıyoruz, çıkartıyoruz, havalandırıyoruz ve sıcakta kavuruyoruz. Öyle diyeyim. Onları ben yaptım. Yaparken yaptığım gün, havalandırdığım gün sabahtan çıkartıyorsun. Akşam 5-6'ya kadar ters çeviriyorsun böyle ara ara. Böyle güzel kavruluyor ve o zaman yorganlar güve düşmüyor. Güve denir veya herhangi bir şey olmuyor. Öyle söyleyeyim. Ömürlük oluyor. Temiz de oluyor. Güzel oluyor. Böyle. Bunlar benim misafir yorganlarım, yastıklarım. Öyle söyleyeyim. Kendimiz de tabii ki kullanıyoruz. Ama kendi kullandıklarımı ayrı koyuyorum. O ayrı, onu göstereceğim size. Şöyle bir, kusura bakmayın, temiz, kötü değil. Değiştiriyorum ve yapıyorum. Şöyle size gezdireyim ben. Şimdi bu benim yatak örtüm. Ayrıyetten benim 3 tane yatak örtüm var. Bu Enis'imin bebeklik yorganı. Yine de ben bunu saklıyorum. O yastıkları işte havalandırdım ettim. Tüh de onlar. Misafirler için çok yumuşak, çok güzeldi. Ben kafamın altına koyduğum yastık benim için çok, bakın araya seçiyorum, yapmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş yıkaya yıkaya yapa yapa. Bu kızımın odasının şeyi. Bu benim oğlumun, biliyorsunuzdur önceden göz sünnetinde giydiğim elbisem. Bunu da kaldıracağım. Ondan sonra benim düzenim böyle. Yukarıda işte bunlar var. Bu şekilde eğri gibi duruyor ama eğri değil. İşte bu benim kendi kullandığım urç. Bunlar da yine göstereyim size. Irmak bak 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 ırmak. Bunları açıp oğlumun Kur'an okutacağım. Sünnet olduktan sonra yapamamıştım, annemler yok. Bunlar nevresimleri sereceğiz. Çok güzel bir oda hazırlayacağız. Balonlu falan. Şunları da şimdi birazdan yatakları tekrar değiştireceğim. Bu oğluşumun sünnet kıyafeti. Annesi kurban olsun. Bu da dediğim gibi kışın kullandığım yorganlar falan. Bakın urçuma. Çok düzenliyimdir ben söyleyeyim yani. Şurada da yorganlarım var. Oyuncaklar var. Onları bütün peluş mudur nedir? Peluş diyorlar. Bütün ayılar falan var. Onları koydum. Bir tane de altında halım var. Bu şekilde göstereyim. Göstermekten çekinmiyorum. Şu şekilde bakın ne kadar düzenli. Bakın geri dönüşümcü böyle olur. Kasalarla hepsi böyle yeri yerinde anında katlanır ve koyulur. Ufuk Bey'in iki tanecik var, ona yeter. Boş ver, çok bile. Böyle aynamın önünü kapattım. Bu şekilde şimdi bunları böyle oradan getiriyorum. Düzeceğiz ve bakalım nasıl olacak.
Çok yoruldum. Şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz, benim tanıyanlar bilir beni artık. Belimden iki defa ameliyatlı olduğum için üçüncü deniliyor olmuyorum ve dün de pazarda çok yorulduğum için hatta sabaha kadar bacaklarıma kramp girdi, yani böyle çekiliyor. O kadar kötü bir ağrı ki anlatamam. Ama olmak istemiyorum. Olmayacağım da. Döşekleri kaldırdığım için belime kemer taktım ama ağrımadı mı? Yine ağrıdı. Ağrıttım yani. Şimdi döşeklerimi koyacağım. Biz bunlara döşek diyoruz. Yani öyle diyoruz biz. Başka diyen nasıl deniyor bilmiyorum. Şimdi ilk önce bunları havalandı. Bunlar tertemizdi. Bu arada kışın da ev. Mesela bir misafir geldi veya çok kış, çok soğuk yere ser. Yani yat, güzel olur. Böyle koyacağım şimdi. Bu yatakların toplanması için yapılan bir yük dolabı bu. Şu şekilde koyacağım. Böyle. Şimdi düzelteceğim. Kusura bakmayın, dönüyorum arkama ama ne olursunuz.
Evet bakın. Dolap bu şekilde bitti. Düzenli. Böyle. Şurada nevresimlerimi değiştireceğim. Şurada oğlumun, kızımın kedileri ben ördüm. Bu şekilde bitirdik. Bakın. Evet, yatak dolabı düzeni. Şöyle geçeyim de. Şimdi ben bu gardırobun üzerine sıvı deterjanla krem, sıvı krem cifle suyun içerisine katıyorum. Ondan sonra çok az bir şey, fazla değil. Böyle dedim ya, çamaşır suyumu ben buna doldurdum. İyi oluyor fıs fıs bir şekilde. Böyle de evde çocukların atletleri falan olunca kullanıp edilmiyorsa bunlarla da güzel bir tozunu alıyorum. Bu şekilde elimi vurmadan şunu yıkayıp hemen geliyorum. Bu şekilde bir tek gardırobumumu sileceğim. Pazarıma gideceğim. Ondan sonra artık yarın camları silerim. Bir de yok, yarın ne yaparım? Yarın da buraları tamamen bitiririm yani. Yaparım. Silmiştim de ben gardırobunun kapaklarını ama en son bir daha geçeyim. Çıkacağım mecbur. Ya Allah. Ah, Ufuk'u nereden alalım?
Şimdi ise şu içini sildim de bir daha sileyim. Burası çok iyi oluyor benim için. Hemen sabah kalktığımda örtümü buradan alıp da akşamları katlayıp buraya koyuyorum. Sabahları da örtümü alıp tekrar buraya örtüyorum. Bu şekilde yatak örtümü koyuyorum. Şöyle. Bu da benim yatak örtüm. İyice böyle. Bu da Aslı Hanım'ın yatak örtüsü. Artık büyüdüm diyor anne ben. Bu da şeyli, üstü böyle resimli. Bakalım ne olacak bunu. Aslında bu tersten örsek ne olur ki beyaz olsa mesela odası. Hani diyelim ki mesela bembeyaz. Yani renginiz büyüdü ya. Şimdi yazık günah ya bu da vallahi. Ha bu uşakların bu derdi bizi öldürüverdi. Şöyle yapalım. Şu şekil. Böyle ya. Büyüdüm diyor ama çok güzel aslında. Benim kızım da böyle güzel. Hadi yastığı nasıl ters çevireyim? Hadi onu ters çevirdim. Yastığı nasıl çevireyim? Ama bu şekilde. Bunlar da benim yataklarımın şeyleri, yastıklarım. Şunlar dursun. Ya da şöyle yapalım. Vallahi çok yoruldum. O saat kaç, bu saat kaç. Vallahi. Her gün bir oda yapıyorum ve ama temiz yapıyorum. Akşamları da işe gidiyorum bu arada, ben size söyleyeyim yani ben boş kalmıyorum. Evet, bu şekilde buranın da ağzını çok kapatmıyorum böyle hava alsın diye. Canlar bugünlük burası böyle duracak. Ben bezleri yıkayacağım, asacağım. Dur, siz beni görmüyorsunuz değil mi? Bakayım. Şöyle koyayım belki. Oturayım oraya, orada size konuşayım. Allah. Dur şurada koyayım, geliyorum.
Böyle gündüzleri işimi yapacağım. Akşamları tekrar çalışacağım ben. Kemer de beni öldürdü bu arada ama bunu takmasam da olmuyor. Daha çıkartabiliriz. Bitti. Şimdi ben pazara gideceğim. Pazara giderken takacağım tabii tekrar. Birkaç gün böyle. Aa, terledim de zayıflarım. Bunları da güzel koyarım oraya şimdi. Urçlar yıkanır bir daha. Böyle pazara gideceğim ben dediğim gibi. Gündüzleri işlerim, akşamları tekrar işe çıkacağım. Ne yapıyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Zil tuşuna da basın. Ondan sonra beğeniler yapın, yorumlar atın. Nerelerden izliyorsunuz? Tekrar destek verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Hepinize her zaman dua ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Eğer bir kusurumuz olduysa kusurumuza da bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Böyle kendim kapatacağım artık. Allah benim.